Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak dostlarım. Şöyle göstereyim ben şimdi fincanınızı. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim. İnatlaşacaksınız siz. Bu sevginizle, nişanınızla, işinizle, aileden biri olabilir, işte sosyal çevrede olabilir. Yani inatlaşacaksınız. O diyecek benim dediğim, siz diyecek benim dediğiniz. Yani aranızda bir inat, bir kavga, gürültü olabilir. E, bu konuda e, önleminizi alın derim. Bu kavga küçükten böyle çok büyüğe doğru çıkabilir. Yıldızınızı düşüren kişiler var. Bunlar artık sizin yıldızınızı düşüremeyecek arkadaşlar. Bunlar sizin yıldızınızı çok düşürüyor. Bunlardan bir an önce uzak durmanız lazım dostlarım. Hayal ettiklerinize böyle yavaş yavaş adım adım kavuşacaksınız siz. Hayalleriniz var, hedefleriniz var. Bunlara dediğim gibi yavaş yavaş adım adım kavuşuyorsunuz. Ve istekleriniz de artık geri çevrilmeyecek. Geri çevrilecek istekleriniz olmuş ama onlar artık geri çevrilmeyecek. Yani isteklerinizi, arzularınızı siz yapacaksınız, gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Büyük bir umudunuz var. Bu kendinizle alakalı bir umudunuz. Bu umudunuzu, dileğinizi, isteğinizi gerçekleştireceksiniz dostlarım. Yani umudunuzu da hayalinizi de yapıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Burada çok çok yollarınız var. Kısa da var, uzun da var, haneden de var. Kısa ve uzun yollarınız. Bu yolları hayırlısıyla gidip hayırlısıyla çok güzel bir şekilde döneceksiniz. Burada genç bir bayan var. Elinde size sürpriziyle geliyor. Böyle yirmi yirmi beş yaşlarında elinde bir paketi var, bir hediyesi var. Size büyük bir sürprize geliyor. Şu an e, çalıştığınız işinde bir muradınız var mı? Bir dileğiniz işle alakalı. Bu muradınızı, dileğinizi inşallah gerçekleştiriyorsunuz dostlarım.
Satmak istediğiniz bir şey var mı sizin? Onu siz satacaksınız. Yani neyi satmak istiyorsanız onu satacaksınız. Biraz böyle bir zorlanmışsınız, biraz böyle bir satamamışsınız ama yakın bir zamanda siz onu satacaksınız. İki tane baykuş var kafanızın üstünde. Sizin böyle mutlu olmanızı istemeyen iki arkadaşınız var. Bunların biri bayan, diğeri erkek. Bunlar sizin mutlu olmanızı, ilerlemenizi, yükselmenizi istemeyen iki kişi. Yani tahmin ettiğiniz kişiler de olabilir. Dediğim gibi biri bayan, biri erkek, öyle söyleyeyim size. Burada iki vakit var arkadaşlar. Bakın Mart ayına girdik. Mart iki bin yirmi beşteyiz. Nisan, Mayıs, yani Mayıs ayından sonra siz rahatlıyorsunuz. Kafanız da rahatlıyor, keyfiniz de rahatlıyor. Yani Mayıs ayından sonra size çok uğur, şans ve bereket de e, gelebilir arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Burada çok büyük bir çam ağacı var. Çam ağacının dibinde oturmuş böyle kara kara düşünüyorsunuz. Siz hedefinizi, hayalinizi, dileklerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Bu ağaç size çok uğurlu gelecek. Yani kocaman çok büyük böyle bir çam ağacı var. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Yorgunluğunuzu atacaksınız siz dostlarım. Yani sizi bir yorgunluk o kadar çok böyle üzmüş ki. Bu ailevi mesele yorgunluğu. Bunu ortadan kaldıracaksınız. Yani aileyle ilgili ne sıkıntınız, stresiniz varsa onu çözüyorsunuz ve e, onu ortadan kaldıracaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Derdinize çok güzel bir derman geliyor. Derdinize çare geliyor arkadaşlar. Dermanı da buluyorsunuz ve e, çareyi de buluyorsunuz. Bunlar size çok uğurlu gelecek. Çok şanslı, çok da e, bereketli gelecek arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. E, S, M, N, P harfi size bir sürprizi var. Bayan bu. İsminde de olabilir. Bu harfler soy isminde de olabilir. E, size çok güzel bir sürprizi var. Bu sürprize bayağı bir sevineceksiniz. Yani belki de dünyalar benim olacak. O derece e, sizi sevindirecek bir sürpriz yani. Öyle söyleyeyim size. Siz çok büyük bir balık yakalıyorsunuz. Bu balık sizin hayatınızı kurtaracak, sizi rahat ettirecek ve e, sizi mutlu ettirecek. Çok büyük bir balık yakalıyorsunuz dostlarım. Yani bu her an gelebilir.
Size dört tane pencere açılıyor. İş, aşk, para, huzur. Bunların siz dördünü de çok güzel bir şekilde yakalayacaksınız. Dört tane size çok güzel pencere açılıyor arkadaşlar. Bir e, doktor hastane işiniz var mı arkadaşlar? Aman aman ihmal etmeyin. Bir e, doktor hastane işiniz var sizin. Şöyle söyleyeyim, kanat takılıyor size. Yani omzunuza çok güzel bir kanat takılıyor. Böyle özgürlüğünüze, hedefinize koşmuş gitmiş oluyorsunuz. Hayalinize gitmiş oluyorsunuz dostlarım. Dibinizde bir kara kedi var. Onu yakalıyorsunuz. Yani sizin dibinizde o kara kedi çıkmış. Siz onu e, ne yapıp ne edip yakalıyorsunuz arkadaşlar. Böyle sinsilik peşinde bu arkadaşlarınızdan bir bayan. Onu söyleyebilirim size. Çok dürüstsünüz, temiz kalplisiniz, merhametli, alçak gönüllüsünüz. Bunların karşılığını, mükafatını siz fazla fazla adım adım alacaksınız arkadaşlar. Bu kadar çok koşturmacalarınızın karşılığı size dönüşü muhteşem bir şekilde geri gelecek. Çok güzel bir ağaç dikiyorsunuz. Bu ağaç sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak. Müthiş çok güzel bir ağaç dikiyorsunuz arkadaşlar hayatınızda. Onu söyleyebilirim size. Burada biri var, daldan dala atlıyor. Oraya atlıyor, buraya atlıyor, şuraya atlıyor. Onu siz durduracaksınız. Yani daldan dala atlayan biri. Dediğim gibi onu durduruyorsunuz. Büyük bir sıkıntıdan, büyük bir stresten de kurtulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Yani bu kişinin yaptığı bu hareket, bu daldan dala atlama onu büyük bir zarara uğratacak eğer böyle devam ederse. İki tane çift göz var. Bu çift gözü siz yakalıyorsunuz. Yani iki tane çok büyük bir çift göz çıkmış. Sıkıntılı, nazarlı gözlü bir çift. Negatif enerjili bir gözlü bir çift. Onu siz yakalayacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Yani o nazarlı gözleri, hasetli gözleri hayatınızdan çıkarıp atacaksınız dostlarım. Çok yorulmuşsunuz işte ve aşkta. Siz bu ikisini de toparlayacaksınız. İşte de toparlayacaksınız ve aşkta da toparlayacaksınız. Çünkü bu ikisi de sizi çok yormuş, çok bunaltmış, çok da daraltmış. İkisini de çok güzel bir şekilde toparlayıp kafanızı rahatlatıyorsunuz. Çok kalın bir bilezik takıyorsunuz. Yakındır. İşinizi halletmeniz, gücünüzü halletmeniz yakındır. Kariyerinizi, hedefinizi toparlayıp çok güzel bir şekilde hayatınıza mutlu bir şekilde inşallah ilerleyeceksiniz dostlarım.
Böyle içten içe size gülen biri var arkadaşlar. Böyle içten içe size gülüyor. Böyle moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Ama bu kişi artık size gülemeyecek. Gerekeni siz yapacaksınız dediğim gibi. Bu kişi artık size hiçbir şekilde gülemeyecek. Size artık oyun oynayamayacak dostlarım. Üzerinizdeki o gözü tamamen sıfırlıyorsunuz. Yani sizin üzerinizde çok büyük bir göz var. Bu gözü tamamen sıfırlıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, büyük bir değişim yapacaksınız siz evle alakalı. Bu değişim size çok uğur getirecek arkadaşlar. Uğur getirecek, şans getirecek, bereket getirecek. Yani evinizle alakalı çok güzel büyük bir değişim yapıyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Burada bir adam var. Elinde hediyesiyle geliyor, karşınıza çıkıyor. Boş gelmiyor, dolu geliyor bu adam. Onu belirteyim size. Kalbinizdekileri, yüreğinizdekileri siz inşallah gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Yani kalbinizde de yüreğinizde o kadar çok dolmuş ki inşallah bunları ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz. Ve kafanızı da inşallah rahatlatacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Çok böyle çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bunların karşılığını, mükafatını siz fazla fazla adım adım alacaksınız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, çok temiz kalplisiniz ama olmayanlar var. Onları tek tek bulup hepsini böyle hayatınızdan çıkartacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, bir yere gittiğinizde çok fazla kalamıyorsunuz galiba siz. Yani ben de çok kalamıyorum. Herkes kendi evinde rahat eder, öyle değil mi arkadaşlar? Yani mecburiyetten gider kalırsın iki üç gün, dört gün, en fazla bir hafta. Ama bir haftadan sonra da insan tabii ki evini arıyor. Yani böyle bir durum yine yaşayabilirsiniz. Etrafınızda deli divane olacak bir aşk görüyorum. Bu aşk etrafınızda deli divane oluyor ve sizi mutlu edecek bir aşk. Şöyle söyleyeyim, bu aşk o kadar hızlı gelecek, o kadar hızlı kalbinize konacak ki buna siz bile şaşıracaksınız dostlarım, öyle diyeyim size. Bakalım tabaktan neler çıkacak. Gözü gördünüz mü? Dört tane. Yani dört tane çok büyük bir göz çıktı gitti hayatınızdan. Bunun rahatlaması yakındır, size gelmesi yakındır, öyle söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, değişim yapıyorsunuz ve dileğinizle ilgili de fırsatlar var sizin. Hayatınızla ilgili değişiklikler var. Dileğinizle ilgili de çok güzel fırsatlar var. Onu belirteyim size. Bakın da tabağınızı şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şu an arkadaşlar sizin böyle zorlandığınız konular var. Bir iyi gidiyor işte, bir kötü gidiyor, bir orta gidiyor. Ama siz bunları çözeceksiniz dostlarım. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. Bu kötü giden ne varsa sıkıntınız, onu düzelteceksiniz inşallah. İnşallah da toparlayacaksınız. Sizin elinize çok güzel bir güç geçiyor. Bu güç sizin hayatınızı kurtaracak, sizi rahat ettirecek ve sizi mutlu ettirecek çok güzel bir güç geçiyor. Onu söyleyeyim. Umarım e, hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Ama burada çok güzel bir güç geliyor, kalbinize konuyor sizin. Şöyle söyleyeyim, birini takibe alacaksınız siz. Yani bu kişi işte iyi biri mi, kötü biri mi? Yani birini takibe alıyorsunuz ve bulacaksınız da. Yani nasıl biri olduğunu bulacaksınız, takibe alıyorsunuz. Çok az kalmış. Size çok güzel bir devran dönecek. <laughs> Sizi rahat ettirecek. Sizi mutlu ettirecek çok güzel bir devran geliyor ve size konuyor ve size dönüyor dostlarım. Büyük bir bereket geliyor hane içerisine. Sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek, sevindirecek hane içine çok güzel bir bereket doğuyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Umarım e, hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Şöyle söyleyeyim, yanınızda birini aşağılayacaklar biliyor musunuz? Bu durum sizi sinirlendirecek. Moralinizi bozacaksınız, keyfinizi kaçıracaksınız. Ama bayağı böyle bir sizi sinirlendirecek yani, onu söyleyeyim size. Buna müdahale de edeceksiniz tabii ki siz. Bir alım satım işi var. Bu alım satım işi arkadaşlar biraz sizi böyle bir zorlayacak ama üstesinden geleceksiniz. Yani bu bir al sat işi kısa süreliğine e, yapabilirsiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, siz hayatınızda büyük bir değişim yapacaksınız arkadaşlar. Bu değişim sizin hayatınızı kurtaracak, sizi mutlu edecek, sevindirecek çok güzel bir değişim yapacaksınız. Yakındır bu değişim, öyle söyleyeyim size. Uçak yolculuğunuz var. Ailecek mi gidiyorsunuz, tek mi? Ama bu yolculuk size uğurlu gelecek. Öyle güzel uğurlu gelecek bir yolculuk geliyor dostlarım.
Kalbinizi pırpır ettirecek. Burada biri çıkıyor karşınıza. Yani kalbinizi pırpır ettirecek, sizi rahat ettirecek, sizi böyle bir mutlu ettirecek. E, çok güzel biri çıkıyor karşınıza inşallah arkadaşlar. Siz de böyle bir mutlu olmayı hak ediyorsunuz. Yani çok güzel mutluluklar gelecek, sizi çok güzel bir şekilde de bulacak dostlarım. Onu söyleyeyim size. Hayaliniz için çok büyük bir planınız var sizin. Bu planınızı siz gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Size böyle karışanlar, edenler artık karışamayacak. Yani siz hayallerinizi, hedeflerinizi daha hızlı bir şekilde yapacaksınız. Hayatınıza artık <clears throat> karışamayacaklar ve böyle e, hayatınıza müdahale de edemeyecekler arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Sizin kafanızı karıştıran biri var. Bu kişi artık sizin kafanızı karıştıramayacak dostlarım. Yani kafanızı karıştırıyor, işte moralinizi bozuyor, biraz keyfinizi kaçırıyor. Ama artık hiçbir şekilde dediğim gibi kafanızı e, karıştıramayacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Sabretmişsiniz, sonunda karşılığını alıyorsunuz. Bu kadar çok çalışmanın, çabalamanın, koşturmacaların karşılığını, mükafatını çok güzel bir şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Karşınızda böyle eriyip bitecek bir karşı cins var. Özür dileyecek, af dileyecek. Bilmiyorum siz nasıl karşılarsınız ama yani sizin karşınızda böyle bayağı böyle bir eriyip bitecek, öyle söyleyeyim size. Galiba kabul edeceksiniz, bir şans daha vereceksiniz. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.